Herkese merhaba arkadaşlar. İngilizce Kampüs kanalına hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki son videomuzda birinci ünitemiz Friendship'in ünite kelimelerine ve konu anlatımına bakmıştık. Videomuzda e, çok güzel yorumlar geldi. Teşekkür ediyorum feedbackleriniz için arkadaşlar. Elimden geldiğince çıkmasını muhtemel gördüğüm kelimeleri ve önemli gördüğüm yapıları sizlere anlattım. Şunu da net bir şekilde söylüyorum. O videonun dışında hiçbir şey gelmeyecek arkadaşlar. Orada çıkacak kelimeleri bilin. Tabii ki kelimelerin tam listesini açıklama kısmında vermiştim. Onları lütfen ezberleyin. Her pazar gününüzü de tekrarına ayırın. Çünkü o kelimeleri ezberledikten sonra belli bir süre sonra tekrar etmezseniz arkadaşlar unutacaksınız. Unuttuktan sonra da tekrardan o kelimeleri ezberlemek size gıcık gelecek ve ezberlemeyeceksiniz. O yüzden sizlerden ricam ezberlediğiniz kelimeleri nereden ezberlerseniz ezberleyin. Başka kaynaklardan da ezberleyebilirsiniz ama ben oraya altmış beş tane seçtim. Kaynak kitaplarda çıkmasını e, muhtemel gördüm. Farklı farklı çıkan önemli kelimeleri ders kitabınızda dahil, kazanımlar da dahil seçtim arkadaşlar. Onları veriyorum. Ben yıllardır kendim hazırlıyorum kelimelerimi, hiçbir yerden almıyorum. Öğrencilerim de hiçbir şekilde sürpriz yaşamıyor. Geçen yılda bu görüldü. Yapılar meselesinde de üniteyi üçe bölmüştüm. Onların önemli bölümlerini anlatmıştım. Bugün de sizlerle birinci ünitemiz Friendship ile ilgili on ile on beş arasında soru aldım arkadaşlar. Bunların hepsini e, online bir şekilde aldım. Soruların hepsi farklı tipte sorular, friendship ile alakalı farklı şekillerde, farklı tiplerde çıkan sorular arkadaşlar. Beraber çözelim, araş-, alıştırma yapalım dedim. Eğer talep de ederseniz hocam iyi geliyor, e, netlerimiz artıyor ya da farklı tipte soru tipleri görmek iyi geliyor. İkinci serisini çekerim bu videonun. Yani şunu diyordu geçen yılki öğrencilerimiz, hocam örneğin bu videomuzda yirmi tane soru çözdünüz, hepsi birbirinden farklıydı. Başka bir videoda da farklı şekilde bir on tane on beş tane bulabilir, bulabilirseniz bize çok iyi olur diyorlardı. O şekilde ayarlıyordum. Sizlerden de talep gelirse geçeceğim arkadaşlar. Uzatmadan hemen ilk sorumuza geçiyoruz ünitemizle ilgili. Kalemimi de alayım. Arada lazım oluyor. Güzel yazımı da görmenizi istiyorum. Şimdi ilk başta şu yapıyı bir okuyoruz arkadaşlar. Böyle sorularda yukarıdaki cümle İngilizce sorularında alışın. L G S yorum soruları bu arada. Hepsi L G S'de çıkacak yorum soruları arkadaşlar. Onu da peşinden söyleyeyim. Ben kendim seçtim, buldum. İlk burada durumu okuyun. Bu durum size ne yapacağınızı anlatıyor soruyla ilgili. Aşağının neyle alakalı olduğunu anlatıyor. Durumu okuyun. Görseli kısa bir inceleyin. Soru maddesini okuyun. Şöyle göstereyim. Durumu okuyun. İkinci şekilde görseli bir e, inceleyin. Üçüncü adımda soru maddesini okuyup anlayalım. Sonra tekrardan görselime dönüp soruyu çözeceğim. Bu kadar. İlk bakayım. Read the conversation below. Bakın below aşağıdaki. Below zaten W'su aşağı bakıyor. Aşağı diye kodlamıştık. Above yukarı diyordu. Read the conversation below. Aşağıdaki konuşmayı okuyun ve answer the question. Soruyu cevaplayın. Peki. Bakıyorum. Ha, sipariş var. Burada çorba falan diyor. Biraz anladım. Garson ve Tina konuşmuş. Soru maddemde ne diyor? Which of the following question doesn't the waiter not ask Tina? Which of the following, aşağıdaki sorulardan hangisini diye çeviriyorum. Ne diyor? Does the waiter not? Bakın garson yapmaz.
Does not var. Yapmıyor. Ne yapmıyor? Ask Tina. Tina'ya sormuyor. O zaman ben anladım ki hocam üç tane soru boşluğa gelecek. Bir tanesi gelmeyecek. Anladım. Peki hangi soruyu sormaz? Bu soru tipi çok çıkıyor. Şimdiden söyleyeyim sizlere. Özellikle More and More'da. Ha, aldığım sorularda arkadaşlar Y D S Publishing Marathon'un var, More and More'un var, Tim Yeltin'in var veyahut piyasada farklı şekilde soru hazırlayan öğretmenlerin, e, ünlü öğretmenlerin soruları var. Haberiniz olsun. Farklı farklı yayınlardan aldım elimden geldiğince. Garson ne diyor? Hello, can I take your order? Siparişinizi alabilir miyim? Sipariş kelimesi önemliydi. Kelimelerimizde var. Yes please, evet lütfen. Garsonumuz ne sormuş ki? Hanımefendi ya da customer, müşterimiz ne demiş? I would like. Would istemekti. I would like. I would like today's soup please. Günün çorbasını istiyorum. Peki hemen şıklara yöneleyim sıcağına. Would you like to have a, ne dedi burada? Dessert. Tatlı ister misin? Zaten bu tatlıydı. İçecek bir şey diyor. Ha bak şurada first, ilk olarak bir şey gördüm. Bu mesela hoşuma gitti. Şu içecekte benim işim de yok. Çorba içmiyoruz arkadaşlar. Çorba eat diye geçer. Haberiniz olsun. What would you like to eat first? İlk olarak. Şimdi bu beni bir cezbetti. İlk olarak ne yemek istersiniz? Günün çorbası. Hoş duruyor. Buradaki main course ana yemekti, ders kitabınızda var. Tamam. İlke şunu yaptım. C'yi bir çizeyim. İçecek ayrı biliyorsunuz. Tamam dedi. Garson bir soru soru da, daha sordu. Grilled chicken please. Izgara tavuk lütfen. E, o da main course'u sormamış mı? What would you like to have, a, have for a main course? Ana yemek olarak ne istersiniz? Izgara tavuk lütfen. O da oldu. Güzel. Şunu da yapabilirsiniz. Araya giriyorum. Özür dilerim. Videoyu ben yeni soruya geçtiğimde durdurup kendi başınıza çözüp daha sonra benden de dinleyebilirsiniz. Cevabı da böylelikle bulabilirsiniz. Daha da iyi olur. Önerimdir. Sonra all right. Pekala dedi. Başka bir soru sordu. Cheesecake please. E tamam, burada da bir cheesecake istedi. Yani tatlı istedi. Tatlımız da dessert'tü. Would you like to have a dessert? Tatlı ister misiniz? E, o da çıktı, tamam. Ama bakın içecek olarak Coke, coffee, water gibi seçenekler olmadığı için içecek ister misiniz? Doesn't yapıyor. Sormuyor bu soruyu. Bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonrakinde bakalım, burada da farklı bir sorumuz var. Hemen kalemimi alayım uzatmadan. Hemen soruya bir bakayım. How many friends will attend? Attend'i biliyorsunuz ne demek? Join. Güzel yazımda göstereyim. Katılmak, eş anlamlılar kelime listenizde vardı. Kaç tane arkadaş katılacakmış? Niye? Joe'nun B B Q yani barbeküsüne kaç kişi katılacak? Artı eksimi kullanayım. Zaten Joe nedir? Bakın burada Joe invite yapan, offer yapan, teklifte bulunan kişi değil mi? Hey buddies, merhaba kankalar diyor. Let's throw a B B Q party in Green Park on Friday next week. Gelecek hafta Yeşil Park'ta gelin sizlerle bir barbekü partisi yapalım. Teklif geldi. Bakayım hemen attend'i bulacağım. Artıyı koyayım. Şu artı eksileri kullanın. Mutlaka ama mutlaka faydasını görürsünüz. I would love to but, çok isterim ama, biliyorsunuz ki kibar bir giriş ama mazeret geliyor. I have an important exam. Önemli bir sınavım var. Eksiği koydum. Kolay bir soru bu arada. Hepiniz çözer. That sounds great. Kulağa harika geliyor. Artısını koydum. Cool. Harika. Değil mi? I would love to. Çok isterim. But matı yok. Güzel kabul etmiş.
I would love to, çok isterim ama my cousins are coming that day. O gün kuzenlerim geliyor. Refuse etti, bir de ne yaptı? Excuse verdi ya da reason verdi arkadaşlar. Kelimelerin yazılışını biliyorsunuz. Böyle ben çok zaman kaybettirmek istemiyorum. Excuse ve reason eş anlamlıydı. Mazeret nedendi. E kaç kişi katılıyor arkadaşlar? İki kişi. Bu kadardı. Hoş bir soruydu. Diğer bir sorum da elimden geldiğince de kısa tutmak istiyorum. Sizleri sıkmak istemiyorum. Önde bakın, üstte bir açıklama cümlesi yoksa bir soruya bakayım. Which of the following, aşağıdakilerden hangisi doesn't complete, tamamlamaz. Neyi? Konuşmayı tamamlamaz. Size bir tüyo. Bu tip sorular için bakın o birinci çözdüğüm soru farklıydı. Onda üç boşluk vardı. Bu üç boşluğu doldur, birisi gelmiyor diyordu. O ayrı. Bakın hangisi boşluğu tamamlamaz sorularında yedek olarak söylüyorum. Yani öğrencilerimizin full yapmada ben yedek e, bilgiler de veriyorum. Bilen öğrenci, bilgisine güvenen öğrenci bunu uygulaması. Şimdi biz direkt soruya gireceğiz, yapacağız. Bir tüyom vardır. Genelde hangisi boşluğa gelmez sorularında üç şık zaten aynı oluyor. Aynı mantıkta oluyor. Birisi farklı oluyor. Çünkü buraya gelecek şey az çok üçü de aynı olacak. Aynı mantıkta olacak ki birisi sırıtsın, dışarıda kalsın. Haberiniz olsun. Ama bir soruyu okuyacağız. Yapamadığınız durumlar için söyledim. Jason ne demiş? Hi Sarah, what's up, değil mi? Ne haber, nasıl gidiyor? I'm looking for the latest news movies on an neymiş? On at Odeon Cinema this week. Bu hafta Odeon Sineması'nda neye bakıyorum? Son filmlere bakıyorum. Buraları anlamasanız da olur. Önemli değil. Okuduk, anlamadık. Önemli değil. Devam edin. There is a new comedy called Crazy Friends. Call normalde aramak demek ama kendisinden sonra bakın böyle bir şeyler geliyorsa tanım gibi bir şeyler adlandırmak anlamında kullanacak. Crazy Friends, Çılgın Arkadaşlar adında bir komedi filmi varmış. Why don't we? Anlamayın, şurada film falan diyor. Az çok anladınız. Her şeyi anlamanıza gerek yok. Önemli yeri anlayın yeter. Invitation geldi değil mi? Why don't we watch it together on Sunday? Pazar günü neden izlemiyoruz? Bu kız kabul mü ediyor? Özür dilerim Jason. Erkek kabul mü ediyor? Red mi ediyor? Bunu bir anlayayım. I need to, benim ihtiyacım var. Laugh, gülmeye ihtiyacım var. Yani have fun these days. Bugünlerde de ne yapmaya ihtiyacım var? Eğlenmeye ihtiyacım var. Bu çocuk kabul ediyor. Bunu anladım. You know, biliyorsun ki I had lots of exams last week. Geçen hafta çok sınavlarım oldu and it was really tiring and stressful. Çok yorucu ve stresliydi. Bu da harika diyor. İki tane bileti. Bak, book yapıyorum. Kitap değil. Book'un fiil anlamı yer ayırtmaktır. Yer ayırtıyorum diyor. Beşinci, altıncı ünitelerde göreceğiz arkadaşlar. Peki kabul etti bu çocuk. Gülmeye ihtiyacım var dedi. İzleyelim mi? İstiyorum diyecek. Oh dedi. I can't miss this chance. Accept'tir bu. Kelimelerinizde var. Chance, şans demek. I can't miss, kaçıramam. Miss'in diğer anlamı özlemek. Bu diğer anlamları bilmeniz gerekiyor. Mecbur söyleyeceğiz. Bu, bu fırsatı kaçıramam. Accept geldi.
C'de that really sounds terrific. Harika, şahane. Kabul. I am very busy. Çok meşgulüm ama I can't refuse it. Accept'lerde tuzak demiştim. Reddedemem. Kabul edebilirim. Hoş durdu. E bakalım kabul etmeyeceği bir şey mi geldi Bursa'da? Çok isterim ama bakın bir excuse geldi, refuse geldi değil mi nedeniyle? I must study for my exam. Sınavlarıma çalışmam lazım. E sınavlarıma çalışmam lazım. Gülmeye ihtiyacım var. Saçma oluyor değil mi? Cevabımız Bursa. Bakın üçünde accept vardı, kabul etme vardı, birinde refuse vardı. Bu artı eksileri de lütfen kullanın, vakit kazanırsınız. Şunun için söylüyorum arkadaşlar. Soruyu okudunuz, bulamadınız. Artı eksilerden biraz yola çıkarak en azından şurayı bir daha okumak zorunda kalmazsınız. Vakitten kazanırsınız. O amaçla söylüyorum. Diğer bir sorun, farklı soru, bir farklı tipte bir soru. Sorular uzun e, çıkabiliyor arkadaşlar. Hemen mantığım neydi? İlk başta bu en sağlam yol. Kim ne derse desin arkadaşlar. İlk başta şurayı okuyun. Bakın hatta burayı okuyun. Burada bakın anlatıyor. Burayı komple okuyacağım. Görsele küçük bir göz atacağım. Soru maddesini okuyacağım. Sorumu çözeceğim. Mantık bu. Answer the questions according to the information and the graph below. Aşağıdaki grafiğe ve bilgilere göre, according to E A göre, according to the paragraph, paragrafa göre ne yapın? Soruları cevaplayın. Peki ne yapacakmışım? Bakın bu aşağıda olan size iş size anlatıyor soru. Andrew and Eric are classmates, değil mi? Bunlar sınıf arkadaşlarıymış. They have some similar and different opinions about an ideal friend should be, değil mi? How da var tabii ki. Ne ideal bir arkadaşın nasıl olması gerektiğiyle ilgili bunların similar, same, common, ortak ve different, farklı opinion fikirleri varmış. The graph below show their opinions. Aşağıdaki grafik neyi gösteriyor onların? Opinion, fikirlerini gösteriyor. Tamam. Kısa bir göz attım. Andrew mavilermiş, Eric de kırmızılarmış. Bir arkadaş kibar olmalı. İkisinin düşüncesi. Dürüst olma, destekleyici olma ve eğlendirici olma ile ilgili fikirleri var. Okey, bunu da anladım. Which of the following is not correct? Bakın, is not correct dediği false'dur ya da wrong'dur ya da incorrect. Bunların üçü de şöyle güzel yazımla göstermeye çalışayım. Üçü de yanlış demek. Şu N harfi arkadaşlar. False, wrong, wrong diye yazılıyor. Wrong diye okunuyor arkadaşlar. Bunlar yanlıştır. Doğrular da true, başka correct. Değil mi? Bunlar çıkıyor genelde. True, correct. Doğru anlamında. Is not correct doğru değildir diyor. Yanlışı arıyorum. Tamam. Şimdi both kelimesini yedinci sınıfta gördünüz. Her ikisi demekti. Hem Andrew hem de Eric düşünüyor ki neyi düşünüyor? İdeal bir arkadaşın ne olması gerektiğini reliable. Bakın soru çok kaliteli. Ben bu soruya yıldız veririm. E başka bakın kelime bilgisi az olan bir öğrenci der ki ya hocam ben anladım çevirdim de reliable güvenilir demek, tamam. E burada güvenilir yok.
L G S sorusu nedir? Burada aynı gidip honest diye, dürüst diye yazsa bu bir TEOG sorusu olur. L G S sorusunda sen bul diyor. Ben eş anlamlısını yazarım, sen bul. Beni takip eden öğrencilerim çok iyi bilir. Eş anlamlı kelimeleri çok kullanırım ve çok çıkar. Bakın şurada same, similar kelimesi var ya da bakın e, kullanılıyor aynı anlamında. Galiba şıklarda bir check etmiştim. Common kelimesi geçiyordu. Hani ortak ya da başka bir sorudaydı. Bu kullanılıyor arkadaşlar. Lütfen uyanık olalım. Her ikisine göre ideal bir arkadaş dürüst olmalı. Yani reliable, güvenilir. Güveniliri karşılayan kibar değil, dürüst değil, destekleyici değil, eğlendirici değil. Bakın honest. Eğer ikisine göre de öyle mi? Öyle. Doğru. Bana neyi soruyordu? Yanlışı çizdim. Eric and Andrew think. Eric ve Andrew'e göre yine bak ortak girdi. İdeal bir arkadaş ne olmalı? Always make you smile. Seni hep smile yaptırmalı. Güldürmeli. Eğlendiriciyi karşılıyor ama onlara göre bakın düşüktü bu. Ben bundan bir şüphelendim. Eksi koyuyorum. Hemen işaretlemiyorum. Cevabı vermiyorum. C'de Eric'e göre, Eric neydi? Kırmızılardı. Peki. Ideal friend shouldn't be ne olmamalı? Aggressive ya da kötü huylu olmamalı. E, ideal bir arkadaş bakın Eric'e göre ne olmalı? Kibar olmalı. Agresif olmamalı. Güzel dedi. Andrew'e göre ideal bir arkadaş back you up. Seni ne yapmalı? Desteklemeli. E bakın destekleyen kime göreydi? Andrew'e göre. E o da doğru. Doğru cevabım Bursa'ydı. Bu kadar arkadaşlar. Uzatmayacağım. Bir sonraki soruma geçeyim. Çok vaktimiz gitti. Burak. Bakayım, which of the following is related to? Related to alakalıdır demek. Burak'ın personality kişiliğiyle alakalıdır. yedinci sınıftan bir soru bu arada. Alıyorlar, önceki yıllardan kullanıyorlar. Peki özelliklerine bakayım. Burak stubborn, inatçıymış. Burada snob önceki yıllarda çıkıyordu. Züppe diyoruz biz buna. Kendini beğenmiş bir kişi diyoruz. Determined kararlı, macera perest, kıskanç ve self. Değil mi? Selfie kendimizi çekiyordu. Kendini düşünüyor. Ben merkezci yani bencil. Burada kodlamıştık bunları. Peki Burak'a göre bakalım. Burak önem veriyor arkadaşlarına ve hiç unutmuyor önemli günleri. Şimdi doğruyu arıyordum zaten, artı koyayım şuraya. Önemli günleri unutmamasıyla alakalı şurada bir karakter görmüyorum ben. Geçti. Dikkatimi çekmedi. Never tell lie. Hiç yalan söylemiyor. Honest, dürüst de yok. Ve sırlarımızı tutuyor. Peki. Ve bu yüzden tüm arkadaşlar ona güveniyor. Ama bakın burada inatçı kelimesi var, kıskanç kelimesi var, bencil var. Şimdi birazcık daha bu üfürük kaldı. Ceyhan'da bakın önceki yıllarda gördük. Doesn't change his mind. Fikrini değiştirmiyor. Nasıl değiştirmiyor? Kolaylıkla değiştirmiyor. İnatçı, stubborn. Güzel karşıladı. Ve only thinks about himself. Yalnızca kendini düşünüyor. Only thinks. Yalnızca kimi düşünüyor? Kendisini düşünüyor. E bencil. Çok hoş oldu. Denizli'ye bakmadan sakın işaretlemiyorum. Kesinlikle işaretlemiyorum. D'yi de okudum. D'nin de olumlu olduğunu düşünelim. Hemen bilgileri unutuyorum. Öğrendiğim, okuduğum şeyleri unutuyorum. Soruyu baştan okuyorum. Mantık bu arkadaşlar. Bazen ne yapıyor? Argue yapıyor arkadaşlarıyla. Çoğu zaman da onlarla iyi geçiniyor. Yani argue tartışmasıyla ilgili bir kelime görmüyorum. Çoğu zaman iyi geçiniyor.
Onu da bilmiyorum. Doğru cevabım fikrini değiştirmiyor, inatçı ve yalnızca kendini düşünüyor. Ben merkezci, bencil. Süper. İyi gidiyor sorularımız. Burada da güzel bir soru var. Arkadaşlar bakın, burada devamında iyi bir şey mi geliyor, kötü bir şey mi geliyor, onu bizim bulmamız lazım. Böyle artı eksileri kullanın o yüzden. Benim arkadaşlarım daima rely on me. Bana güvenirler değil mi? Artıyı koydum. Şunu çizdim. Mantık bu. Which one can be suitable? Uygun demektir. Çok çıkacak karşınıza. Hangisi Rose'un cümlesine uygun olur? Peki bu yüzden de bakın destekliyor. Artı bir şey bekliyorum. O daima gives me. Bir de o kim? He. He nereden çıktı? Şimdi bu çocuk, bu kız diyor ki benim arkadaşlarım bana güvenir. O. Saçma bir girdi. Benim o daima ona sırlarını verir gibi, benim sırlarımı verir gibi saçma. Şu he kim? Bir de olumsuz bir şey diyor zaten. Sırları keep yapmamız lazım, tutmamız lazım. Bu zaten özneden gitti. Fakat onlar bana güvenmiyor. Bakın saçmalığa bak. Benim arkadaşlarım daima bana güvenir fakat onlar bana güvenmiyor. Saçma. Çünkü, çünkü varsa devamında iyi bir şey destekleyecek. I never tell their secrets to anyone. Hiç kimseye sırlarımı söylemem, değil mi? Çok hoş. Ve ben nadiren benim promise sözlerimi tutarım. Bakın olumlu bir şey bekliyordum. Olmadı. Mantıklı cevabım buydu. Görüyorsunuz yani artı eksileri kullanırsanız çok rahat çözersiniz. Güzel bir soru. Kalemimi alayım. Çok yazmamaya gayret gösteriyorum. Biliyorsunuz ki yazım çirkin. Şimdi arkadaşlar on yedi dakika olmuş şimdi yaklaşık. Elimden geldiğince hızlı gitmeye çalışıyorum ama gerçekten soruların çok hoş olduğunu sizler de gözlemlemişsinizdir. Farklı bir soru tipi, gerçekten bu soru tipleri çıkıyor. Öğrenci özellikle bu soru tipi seviyesi düşük ve orta düzey öğrencileri elemeye yönelik soru tipleridir arkadaşlar. Neden? Düşünün benim İngilizcem kötü, sınava hazırlandım ama nitelikli lise, lise hayalim var benim. Sizin rakibinizim. Soruya bakıyorum, ya öğretmenim bu soruda boşluk yok. Burada da İngilizce bir şeyler demiş ama soruda boşluk yok. Ben ne yapacağım bunu? Gibi bir e, fikrim olur. Zaten siz de mantıklı düşünürseniz böyle bir şeyi sorgularsınız. Ama soruya bir bakacağım. Önce bir inceleyeyim görseli. Lisa ile konuşuyor Max, belli. Max bir şeyler sormuş. Invitation'ları var. Tamam, konuşmuşlar. Tamam, okey. Find the sentence in the messages that. Mesajdaki cümleyi bulun. Şu that relative clause'dur. Bunu liselerinizde öğreneceksiniz. Nasıl mesajı bulun? Gösteren mesajı bulun. Max'in teklifi refuse yaptığı cümleyi bulun. O zaman bakın şu birinci tüyodur. Bu soru tipleri çok çıkıyor. Max'in teklifi reddettiği cümleyi bulun diyor. O zaman Max'in konuşmalarına bakacağım ben. Şıklarda bir tane Lisa varsa bunu çizeceğim arkadaşlar. Bu birinci taktiğimdir. Okey. Ayrıca şunu söylemek istiyorum. Max burada reddediyor. Altında diyor ki Ki varmış. Fikrimi söylüyordum. Tam da tutturdum. Şuna dikkat edin. Ee, bir yerde de diyebilir ki mesela burada reddetmiş. Aşağıda da demiş ki anneme yardım ediyorum. Zaten yazıyor da ben söylemiş oldum. Bakın bu reddetme cümlesi. Hayır, üzgünüm, gelemem. Ayrı bir cümlede ben anneme yardım edeceğim, işim gücüm var gibi şeyler derse bu excuse reason'dır. Excuse reason'ı da sorabiliyor başka zaman. Gelmeme sebebini söylediği cümle. O zaman mazeretini ararsınız. Ama reddetme cümlesi nedir? Üzgünüm, çok isterdim ama olmaz şeklinde olacak arkadaşlar. Peki okuyayım hemen. What are you doing on Sunday? Pazar günü ne yapıyorsun? We are having a sleepover at my house. Evimde bir sleepover pijama party hazırlıyorum, değil mi? That sounds awesome. Kulağa harika geliyor. Would you like to join us? Bize katılmak ister misiniz? I would love to but I can't. Çok isterim ama yapamam. Bu da neden yapamıyorsun? Neden gelemiyorsun? Anneme yardım ediyorum değil mi ev işlerinde? Bu da tamam canım diyor. Başka zaman belki. Peki olayı anladım. Neye bakacaktım arkadaşlar? Max'in cümlelerini. Şimdi bakın. Özür diliyorum. Şurada oh dear, bakın belki başka zaman. Şu seçenek. Görünce heyecanlandım. Bakın bu seçeneği kim söylüyor? Bu cümleyi Lisa söylüyor. Bana kim lazım? Max'in cümleleri çizdim. Gerçekten mi, neden olmasın? Bakın Lisa söylüyor. Bu şekilde sizlere hatta bakın şu da oluyor. Would you like to join us? Bunu da Lisa söylüyor. L G S sınavında çok net bir şekilde söylüyorum. Şunu ve şunu verir. Sizleri düşürmek için. Tekrar söylüyorum. Refuse sentence budur. Şu excuse reason'dır. Farka dikkat edin. E ne demiştir? Reddederek ne dedi? Özür diliyorum. I would love, şunu çizecektim. Özür dilerim. Would you like to join us? I would love to but I can't. Çok isterim ama yapamam şeklinde refuse sentence'ım buydu arkadaşlar. Hoş bir soru, uzatmıyorum. Hemen bir sonraki soruma geçeyim. Kalemimi aldım. Which sentence is wrong? Incorrect, false. Yanlıştır değil mi? Eksiği koy şöyle. Göreyim. According to the text above. Above yukarıydı değil mi? Yukarıdaki metne göre hangisi yanlıştır? Hemen metni anlamam lazım. Merhabalar, ben Selçuk. Bakın buradaki bütün cümleleri kullanan kişi Selçuk. Bunu aklıma yazdım. İleride nasıl işinize yarayacak göstereceğim. Benim bir sürü arkadaşım var. But Selami is my best friend, değil mi? Selami kankim diyor. I get on well with him. Onunla çok iyi geçinirim. So I like spending time with him. Onunla zaman geçirmeyi severim. Selami'yi övüyor. He is very supportive and understanding. O çok beni destekler ve anlayışlıdır. But ama bazen he doesn't change his mind. Fikrini değiştirmiyor. Hemen şuraya bir stubborn yazın. Bunları bilin. He always helps me. Bana yardımcı olur. Ne olduğunda? When I am in need. İhtiyacım olduğunda yardımcı olur. We also have the same interests and hobbies. Bakın aynı ilgilerimiz var. Şunu demek istiyorum bakın. Eş anlamlı kelimeleri bilirseniz İngilizce'de sorun yaşamazsınız. Bu nettir. Hep söylerim. Selçuk ve Selami'nin ortak yönleri var. E bakın aynı ilgilerimiz var. Ben kelimelere same, similar, common üçünü de eşittir yaptım. Ortak yön yazdım. Aynı yazdım. Bitti. Aynı ilgilerimiz, hobilerimiz var. Görmüşken çizmiş oldum. Tabii yanlış bir şey yapıyorum da. Olsun, ben size bu eş anlamlı kelimeleri bilmenin önemini gösteriyorum.
Örneğin zaten bir yerde kötü bir şey dedi. İnatçı dedi. Onun dışında hep övüyor. Örneğin biz ne yapıyoruz? Sinemada thriller movies, macera filmleri izliyoruz. We sometimes go to the park and we ride our bikes. Değil mi? Bisikletlerimizi sürüyoruz, parka gidiyoruz. We are also interested in, bu ünitede çok önemlidir. İlgiliyiz. Interesting ilginç arkadaşlar. Interested in ilgiliyiz. Ne ilgiliyiz? Bilim ve teknolojiyle ilgiliyiz. So we love going to the science fairs. Bilim fuarlarına gitmeyi tercih ederiz diyor, severiz. We attach importance. We give importance. Önem veririz birbirimize. And we have fun together. Birlikte çok eğleniriz. Peki ben az çok anladım. Soru anlıyorum ki benim vaktimi yemeye yönelik bir soru. Kelimeleri bildiğim için ama hızlıca okudum, çevirdim, anladım. Selami daima back Selçuk up, değil mi? Destek oluyormuş. Ne olduğunda? Trouble olduğunda, sorunu sıkıntısı olduğunda. Bakın burada benim ihtiyacım olduğunda beni destekler. Aynısını söylemiyor. L G S bir benzerini söylüyor. Kabul. Ortak yönü zaten same similar'dan buldum. Ortak yönü var. They like going to the cinema. Onlar sinemaya gitmeyi seviyor ve watching movies together. Birlikte film izlemeyi seviyorlar. Bu da geçiyor. Tamam. Umarım diyorum D şıkkı yanlıştır. Yoksa soruyu bir de okumam gerekecek. Yanlış yaptım. Selami is a bit stubborn. Stubborn, özür dilerim. Yani Selami birazcık inatçıymış. Bu yüzden onlar, bakın şuraya kadar doğru girdi. Bu tip sorular da var. Ama onlar daima ne yapıyor? Birbiriyle kavga ediyor. Ama bakın kavga etmeyle ilgili hiçbir şey yoktu. Şu kısımdan bile bakın yanlışlığını görebiliyorum. Bu kısmı doğru anlatmasına rağmen. L G S tipi sorular böyle arkadaşlar. Bizleri zorluyor. Ve bir sonraki soruma geçeyim. Şu soru. Bu soruda da arkadaşlar answer the questions demiş. Peki. Şimdi bir anlayayım mantığını. Burada ne var? Bir invitation card var, değil mi? Invitation cardlardan soru beklediğimi söyledim. Answer the questions demiş. Aşağıdaki bir şeye göre, the invitation card'a göre doldurun demiş. Şimdi ben şunu anlıyorum. Soruya bir bakayım. Who is the inviter? Davet eden kim? Hepsini anlattım konu anlatımı videomda. Davet eden yani sender. Davet eden kim? Gönderici. Ve which question is not answered in the invitation? Bu tip soru da çok çıkar. Tamamen yorum sorusu ve vaktinizi alacak tehlikeli tipte sorudur. Hangi soru is not answered? Cevaplanmamıştır. Neydi? Davetiyede. Davetiyede hangi sorunun cevabı yoktur? üç sorunun cevabı var, birinin yok. Sorularım hoş. Hemen anlayayım. Sevgili Frank. Ben şunu anlıyorum ki Frank nedir? Receiver'dır ya da invitee. Şu sonu E E olan var ya, invitee, davet edilen. Sevgili Frank, biz ne planlıyoruz? Barbekü planlıyoruz bu öğleden, cuma öğleden sonra. Bence hoş olacak diyor. We can spend time together and have fun, eğlenebiliriz. Foggy and Karen will be at the party too. It's going to start at two. I hope you can come. Ne diyor? Partimiz eğlenceli olacak. Çok güzel vakit geçireceğiz. Foggy ve Karen da geliyor. ikide başlıyor. Umarım gelebilirsin. P S demek dipnot. Önemli not. Eğer sen gelmek istersen text me, bana mesaj at as soon as possible. Mümkün olur olmaz bana cevap at. Şu as soon as possible'da ezberleyin. Çok kalıptır yani, çok çıkacak karşınıza. Kim demiş? Sevgiler Matt. Aa, bu mektubu yazan kişi kim?
Hemen çıktı. Matt. Foggy ve Karen partiye katılacak kişi. Frank'in hiçbir şeyden haberi yok. Buradaki yazan bütün cümleleri kim yazmış? Matt. Unutmuyorum. Hangi sorunun cevabı yok? Peki bakayım. When, ne zaman olacak benim bu olayım? Partim, organizasyonum. Cuma öğleden sonraydı. Başka kim who'lar? Kim geliyor partiye? Foggy ve Karen. What type of party is it? Partinin türü neydi? B B Q, barbecue. Tamam. Umarım D yanlıştır. Nerede olacak bu olay, organizasyon? Yer görmedik değil mi? Saati de vardı ama yer görmedim. Bu şekilde arkadaşlar. Ve son soruya geçiyorum arkadaşlar. Şurada soru numarası yedi falan diyor da yedi değil, siz de anladınız. Ben e, kırpma yaptığım için öyle çıkmış. Orayı kırpamadım. Şimdi bir bakıyorum, yine bir invitation card var değil mi? Hangisiyle ilgili bilgi yok. Bu önemli bir bölüm olduğu için aldım. İki tane invitation card sorusu koydum. Farklı tipte sorular ama invitation card konusu önemliydi. Şimdi bakacağım önce. Linda alıcı, büyük ihtimalle Cindy de gönderici. Hani okuyunca bazen diyor ya okul organize ediyor falan. Ama Cindy genelde sender oluyor. Linda da receiver oluyor belli. We are going to celebrate Fred's birthday party at Gold Cafe, değil mi? Gold Cafe'de Fred'in doğum gününü kutlayacağız. It will be on Saturday second September, değil mi? Eylül'ün ikisinde cumartesi günü olacak. It's going to start at four p m. Saat dörtte başlayacak. We are going to listen to music, dance and have fun. Ne yapacaklarını anlatmış. Paul, Eric and Nick will come too. Onlar da geliyor. I am expecting you to, bak expect, beklemek, ummak kelimelerinizde var. Partiye katılmanı bekliyorum, umuyorum. Samimiyetimle Cindy demiş. Peki yukarıdaki davetine göre there is no information değil mi? Hangisiyle ilgili bilgi yoktur? Hemen bakıyorum. Çok uzadığı için kısaya kesmeye çalışıyorum. Location, olayın yeri, konumu, location. Lokasyonumuz nereydi? Bakayım. Gold Cafe değil mi? Yeri var. Deadline, bitiş tarihi. Ben deadline ile ilgili size ne dedim? Hatırlayan öğrenciler varsa deadline'ın olduğu yerde until olacak, e kadar. Neydi? Olay bakın iki Eylül'de başlıyor. Lütfen bir Eylül'e kadar, until'i de var. Lütfen bir Eylül'e kadar bana haber ver. Bu deadline, bitiş tarihi onda geçiyordu. Bakıyorum yok. Bir şüphelendim şunda. Olayın tarihi. E, tarih de bakın iki Eylül işaretlemişim var. E, saati time. Saatim de var. Deadline'da until arıyordum. Bu şekilde. Arkadaşlar video bir tık uzun oldu, özür diliyorum ama elimden geldiğince sizlere farklı soru tiplerini ve ilk kez gördüğünüz için, konuya da yeni aşina olduğunuz için detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım videomuz sizler için faydalı olmuştur. Videomuzu beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.